Herkese merhaba sayın seyirciler. Bugün Yemekteyiz programımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gerçekten Yemekteyiz programımız bu sefer güzel olacak. Hey, kamera burada. Aa, pardon, şurada. Burada. Böyle. Dur ya. Tamamdır. İşte burada. Dur. <laughs> Tamam. Evet, programımız başlasın. Diridu diridu, yemekteyiz biz, yemekteyiz biz. Lezzetiyiz biz, yemekteyiz biz, lezzetindeyiz, yemekteyiz. Programın adı Yemekteyiz değil, sadece Yemekteyiz'e benziyor. Programın adı Sıcacık Yemek. Sıcacık Yemek programımıza hoş geldiniz diyelim ve devam edelim. Jüri benim bu arada. Sadece jüri benim. Yemekleri yapacak kişi de buradaki ev hanımı. Hoş bulduklar. Ben evliyim. Evliyim. Tokatlıyım. Ben tokatlıyım. Evliyim. Ah, bir de yaşımı söyleyeyim. O kadar bilgiye gerek yok. Neyse boş ver. Yaşım 13 yaşındayım. <laughs> Şaka yapıyorum. Evliyim ve 46 yaşında kadınım ben. Bu programa 38 yaşın üstündekiler katılamıyordu değil mi? 38 yaş ve üstündekiler katılamıyordu ama. Bırak. Kazanırım. Kazanmamı istiyor musun? Ama yaşa bağlı. Yaşa bağlı değil. Ağlayayım. Al yaşa bağlı. Ah, al sana tuzlu tuzlu yaş. Ben bazen yaşımı yalıyorum. <laughs> Gerçekten öyle yapmayalım arkadaşlar. Bu sadece oyun. Gerçekte yalamıyorum. Bazen merakımdan yalıyorum gözyaşımı. Neyse, iğrençlik videosu oldu. Evet. Hadi yemeği yapayım. Evet. Yemeğini tezgahını getirdi. <laughs> Evet. Hemen yemeğini yapsın. Kızım mutluyum.
Tavuk 5 dakikada nasıl olur acaba? Öyle çok konuşuyor ki yani dememiz lazım. A few moments later. En sonunda yemeği yapabilir. Evet, yemeği yaptı. Yemek olmazsa olsaydı daha üstte koyardım. Tamam, yiyelim. Tabağı yedim. Güzeldi ama güzeldi ama işte yanmış. Bir dakika. Bu çiğ. Nasıl? Bunu kızarttım. 5 dakika kızarttın. Tabii çiğ olacak bazı yerlere. Çoğunlukla çiğ. Bir dakika. Tam bunu boyamışsın. Ay belli oldu. Yemek yapmayı tam bilmiyorum. <laughs> 13 yaşında kızım ben. İlla para kazanmak için 13 yaşında kızım ya, 43 yaşında kadın taklidi yaptım. Normalde 13 yaşındayım. Aa, makyajım çok iyi olmuşum değil mi? Evet. Ama makyaj videosu değil. Yemek videosu. Git buradan. Amanım. Vallahi bombalı. Arkadaşlar bu can çıkarma videosu oldu. Arkadaşlar herkes öldü. Ay ben de öleyim ya. Sen ölemezsin. Şaka yapıyorum. <laughs> Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şöyle planı yatağımda gösteriyorum. Neyse. Evet, abone ol. Kırın, kırın. Abone olun.